Değerli izleyenler, e, şu an karşımda çok değerli iki e, çift görüyorum. E, karı koca olarak işletiyorlar. E, güzel bir mekanları var. Sizi biraz tanıyalım.
İsmim Sıddık Bolat. Yozgatlıyım. Ee, otuz iki yıldır Avrupa'dayım. Fransa'dayım yani.
Evet.
Eşimle evlenerek gelmiştim. Ee, benim gerçek mesleğim şey, fabrikaların elektrik sistemlerini yapıyorduk.
Evet.
Ee, sağlık problemleri oldu işte, yapamaz hale gelince çeşitli sebeplerden mesleği değiştirmiş olduk.
Evet. Çeşitli sebeplerden meslek değiştirmiş olduk.
Benim hobimdi yemek yapmak, yemek özellikle de yemek çok sevdim.
Yani normal şartlarda evde zaten yengeye o zaman bayağı kolaylık oluyor herhalde.
<laughs> Evet. Evet, yardım ediyordum.
Evet.
Ondan sonra böyle bir burası bir arkadaş sayesinde buranın öğrendim. Geldim, gördüm, hoşuma gitti.
Evet.
Başladık. Şu anda çok güzel gidiyor yani.
Ama e, hem başlamakla iyi yapmışsınız hem de yengeyle birlikte olmanız, yani birbirinize destek vermeniz, yani bu açıdan daha güzel olmuş.
Evet. Evet. Mutfağımın zaten müdürü odur. <laughs> Yemeklerin e, burada günlük sulu yemekler de yapıyoruz şeyi ızgara yanında.
E, genelde sorumlu, evet, müdürümüz. Evet.
E, sulu yemeklerin hepsini eşim yapıyor.
Peki müşteri e, potansiyeliniz, yani Türkler mi var burada, Fransızlar mı
Müşteri. Şu
Hepsi de var.
var?
anda Türkler izinde, izin sezonu olması nedeniyle yüzde doksan dokuz müşterim Fransız var.
Evet. Evet. Hepsi güzel.
Ee, tabii servisimi yaptıktan sonra soruyorum, memnun musunuz?
Evet.
Nasıl, güzel mi? Hepsi de harika diyorlar. Çok teşekkür ediyorlar.
Evet. En azından bir kere gelmiş ve memnun olan bir daha dönüşü olabiliyor, gelebiliyor.
Evet, evet, evet.
Geliyorlar.
Evet.
Evet, geliyorlar.
Peki şu an memnunsunuz yaptığınız işten, e, ama şu Covid dönemiyle alakalı sıkıntılarınız oldu mu?
Evet. Severek yaptığım için çok memnunum. Burada şey var işte, pas sanitaire diyorlar yani.
Hastane. Aşırı.
Aşısı olanlar oturup rahat rahat yemeğini yiyebiliyorlar.
Evet. Yani şu an bulunduğumuz masada e, bir kontrolcü gelse, aşı olmazsa ceza, ceza, cezalar da ağır zaten.
Evet. Evet, aşısı olmasa ceza kesiyorlar. Ee, müşteriye yüz otuz beş euro, iş yerine bin beş yüz euro ceza.
Evet. Evet, o da zor bir şey.
O yüzden biz de her gelene soruyoruz.
Siz tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Aysel. Ev hanımıydım. Sonradan böyle bir iş gel yapmayı düşündük.
Ama güzel de yapmışsınız. En azından hem eşinize destek açısı hem de yani ortamınız da gerçekten çok güzel. En azından insanlara böyle örnek olarak hani böyle bir çift olarak hani dayanışma içerisinde hayat, hani insanlar hasta olabilirler, sağlık sorunu, ama yine de umutlarından dolayı yine iş yapmak isteyen gerçekten bir şekilde yapabiliyor ve ne güzel ki bir çift olarak hani bunu da yapmışsınız, başarmışsınız.
Daha sağlıklı olsak daha güzel yapardık da.
Ama gene de bunu yapmak da güzel.
Yani ha-
İkimizin de hani bunu yapacak sağlık durumu olmamasına rağmen yapıyoruz şu anda. O bizim için daha büyük bir şey.
Yani e, peki sizin bu mesleğinizi devam ettirecek çoluk çocuk olarak yani aileden vardır herhalde.
Oğul, bir oğlum iki kızım var işte de onlar şu anda başka yerlerde çalışıyorlar. Belki ileride yapmak isterlerse devredebiliriz yani.
Hayırlısı.
peki burada bizi izleyen sevgili seyircilere hani başarmak için
Önce inanmak gerekiyor. En büyük.
bir de yani bir de şey var yani e, insanların e, engeli aslında kendi beyninde bitiyor.
Evet.
Yani
Evet, aynen. Ben işte iki omzumdan da ameliyat olduğum için yani bunu bile e, yapmam hani bana şey geliyor ama şu anda hiç ağrı falan da hissetmiyorum.
Zor oluyor.
Gerçek e, vücut devamlı harekete alıştığı için hani bir sorun da yaratmıyor.
Ama vücut devamlı hareket ediyor. Alıştı artık.
Diyorum ya, önce inanacaksın, sonra bir de severek yapacaksın. Her şeyin şey sevgi. Sevgi olmadan hiçbir şey olmuyor.
ekran karşısında bizi e, izleyen sevgili seyirciler için söylemek istediğiniz neler var?
Özellikle Yozgatlı hemşehrilerimize.
<laughs> Öncelikle e, herkese sevgiler, saygılar sunuyorum. Ben aynı zamanda Avrupa Yozgatlar Federa e, Strasbourg Bölge Başkanıyım.
Ne güzel.
E, e,
Bunu da öğrenmiş olduk.
Evet.
evet, ve sosyal e, aktivitelerde de bulunuyoruz. E, lobi derneğimiz de var Koca Fransa olarak. Onun çalışmalarını da yapıyoruz. Vallahi se- bize yakın olanları, uzak olan herkesi bekliyoruz. İnşallah yani geldiklerinde pişman olmayacaklar. Güzel bir ortamda yemeklerini yiyecekler. Muhabbetimizdir. Kahvelerimizi içeriz. Güzel olur diyorum.